Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili İkizler Burcu bay ve bayanları. Bakalım Aralık ayı sizlere neler getirecek? Aşk, iş, maddiyat, kariyer, dost, düşman. Kartlarımız sizlere neler söylemek ister? Genel tarot açılımı. Bakın bir tane mesajı var. Ben bile bakmadım. Kendi özel mesajı. Dur şöyle kalsın. Bakalım. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizle ilgili ne düşünüyor diyelim. Eşiniz, karınız, kocanız ya da sevdiğiniz kişi. Çünkü her milletten ve her koşulda, şartta kişiler izliyor. Hepinize selam olsun. Sevgiler ve selamlar bu arada. Aralık ayında aslında aşırı böyle methedecek bir kartlar gelmedi ama en azından gücünüzden, kuvvetinizden ve kudretinizden düşmeyeceksiniz. Netametli olacaksınız. Kuvvetli olacaksınız. Bekar olanlar, mesela karşınıza biri çıkar Aralık ayında. Bu kişiye çok ama çok dikkat etmenizde fayda var. Bu kişinin hayatında biri var iken sizi ikinci bir kişi ya da üçüncü bir kişi olarak hayatına alabilir. Böylelikle de hani tehlikeli bir gönül ilişkisine mahal vermiş olabilirsiniz. Bununla alakalı sonradan duyacağınız durumlarda ise kılıcınızı kaldırabilirsiniz. Onun haricinde evli olun, bekar olun, tehlikeli bir gönül ilişkisi etrafınızda var ise buna karşı da Keskin tavırlarınızı ortaya koyabilirsiniz diyor. Sanki böyle sizin için imkansız olan birine meyil verebilirsiniz ya da siz biri için imkansız iseniz bay olun bayan olun size birisi meyil verebilir. Ayrıca böyle herkesle bir mücadele halinde gibisiniz. Gelen benle uğraşıyor, giden benle uğraşıyor, ben ne yapayım diyeceğiniz bir süreç gibi. Bu ay özellikle etrafınız tarafından köşeye sıkıştırılmak isteniyor olabilirsiniz. Sizi köşeye sıkıştırmak isteyen birilerine karşı galip geleceksiniz. Zaten her an ben mücadeleye hazırım diyorsunuz. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var der gibisiniz. Başınıza tatsız hadiseler getirmek isteyen, olumsuz durumlar meydana getirmek, size sıkıntı vermeye çalışan kişilere karşı bayağı bir uyanışta olacaksınız. Zaten su uyur, İkizler Burcu uyumaz. Ben bunu diyeyim yani. Aşırı derece böyle bu konularda zekanız had safhadadır. Fısıltıyı bile 10 kilometre öteden neredeyse duyarsınız diyeyim. Hissiyatınız, duyunuz çok gelişmiştir. Olacakları sanki öngörebilme yeteneğine sahipsiniz. Sanki böyle başınıza açılmak istenen işlerin, oynanan oyunların, oynanmak istenen oyunların perde arkasını biliyor gibisiniz. Bu yüzden ben sopamı elime aldım. Gelene geçene çakacağım bir <laughs> tane diyorsunuz. Dombi gibi ezeceğim kafanızı der gibisiniz. Gelin benle uğraşın bakayım. Hadi benle uğraşın diyorsunuz. Rakiplerle mücadele. Bu rakip ne olabilir? Çalışanlar için iş yerinizdeki rakipleriniz tabii ki. Mesleki, eğitim hayatınızla alakalı rakipleriniz. Çalışmayanlar da sosyal çevresinden, yakın çevresinden, tanıdığınızı düşündüğünüz kişilerden de olabilir. Hedef sizsiniz sevgili İkizler Burcu. Sanki sizi hedef alan birileri var. Tam 12'den vurmaya çalışan, sizi hedef alan etrafınızda birileri var mı? Var. Belki hatalısınız, belki hatasızsınız. Orasını bilemeyeceğim. Hatasız kul olmaz ama. Bilerek olur, bilmeyerek olur. Birilerinin kuyruğuna mı bastınız? Ne yaptınız? Hemen kaldırın o ayağınızı. Size karşı diş bileyen birileri var.
Ama mücadeleden asla ve asla pes edecek yapıya sahip değilsiniz. Mutlaka karşı tarafı bir konuda alt edebiliyorsunuz. İnsanlar kendileri sizi yendiğini düşünebilir ama aslında asıl yenen sizsiniz. Normal yapamayanlar tatlı diliyle yapıyor diyebilirim. Oyunu kuralına göre oynuyorsunuz. Madem bu şekilde anlıyor, ben bunu kötülükle surat asarak ben bunun hakkından gelemezsem gülen yüzümle tatlı dilimle ben bu kişiyi çok güzel nakavt edebilirim diye düşünüyor aranızdan birisi. Dişe diş göze göz diyorsunuz. Bakın almışsınız elinize sopanızı, birilerine karşı dişe diş göze göz diyebilirsiniz. Şuna dikkat edin ama haksız kişiye haklı muamelesi, haklı kişiye de haksız muamelesi yapmayın diyor. Eğer ki evveliyaki zamanınızda böyle bir şey yaptıysanız bununla alakalı da hani onları ben tepeme çıkardım. Haksız olan kişilere haklı gibi muamele yaptım. Haksızın tarafında durduğum için şu an bunlar başıma geliyor, şu an bunlar tepeme çıkıyor diyebilirsiniz. İnsan gibi insan olana sanki böyle değişik muamelede bulundum. Ama insanlıktan nasibini almamış kişinin her yönden, gerek ahlaki yönden gerek insanlık yönünden çok çok aşağılarda olan birisine karşı haddinden fazla müsamaha gösterdim der gibisiniz. Yeni başladığınız bir işte şu an usta olmuşsunuz, ustalaşmışsınız diyebilirim. Çok güzel işler meydana getirir hale gelmişsiniz. Böylelikle bazılarınız kendi işinizi kurabilir ya da kendinize ekstra para kazancı sağlayacak işlere yönelebilirsiniz. Aranızdan birisi de size gelecek vadeden hiç ama hiç bilmediğiniz bir işe adım atarak bu işten ileriki zamanlarda harikulade kazançlar elde edebilir. Ama Aralık ayında bunun başlangıcını yapabilirsiniz. Gerek sosyal mercilerden, gerek evden bir şekilde para kazanmaya yavaş yavaş başlıyorsunuz sanki. Yer, mekan değişikliği, dizayn, şu, bu, o bir takım konular gündeminizde olabilir.
Bir yerden başka bir yere taşınma ya da tayininizi, atamanızı isteme gibi konularınız var. Eğer sizler de bir yere atama bekliyor iseniz bu atamanız bu ay gerçekleşecek gibi. Aralık ayında ya yakın bir süre içerisinde bir ölüm haberi aldınız. Bununla ilgili acılarınız var, taze bir acınız var. Ya da Aralık ayında ister yakın ister uzağınızda olan bir kişiden ya da birilerinden acılı bir haber alabilirsiniz. Tatsız bir haber alabilirsiniz. Yani can sıkıntısı olabilir. Ayrıca kendi olumsuz <clears throat> pardon, sizi yukarıya değil de aşağıya çeken düşüncelerinizden kurtulacak, arınacak gibisiniz. Bakın, ölüm kartı ile kendi olumsuz düşüncelerinizden, sizi aşağı çeken, enerjinizi düşüren düşüncelerinizden, olumsuzluklarından arınıyorsunuz ve içinizdeki gücü, bakın atı burada görüyorsunuz değil mi? Böylelikle gücünüzü keşfediyorsunuz. Etrafınızda eğer ki enerji vampirleri var ise bu kişiler ile de aranıza belirli bir süre mesafe koyabileceğiniz gibi bunları tamamıyla hayatınızdan bertaraf edebilirsiniz. Sanki resmen bu kart ile size artısı olmayan ama eksi olan herkesi hayatınızdan çıkarıyor gibisiniz. Çünkü bunların bana varlığının bir artısı yok ki diyorsunuz. Yokluğu eksi olsun. İyi gelmeyen kişileri, bir takım olayları, konuları kendinizden uzaklaştırıyor, uzak tutuyor gibisiniz. Olumsuz haberler, bir takım olumsuzluklar da canınızı sıkabilir Aralık ayı içerisinde. Evveliyaki zamanınızda eğer birini kurban ettiyseniz şimdi kurban edilme sırası sizde olabilir. Birisiyle çekişmeli bir düşmanlığınız olabilir. Dikkatli olmanızda fayda var. Ya da sizi birisi kurban ettiyse sizler o kişiyi artık böyle bir punduna getirip bu ay içerisinde kurban etme rolünde olabilirsiniz. Öyle olmaz, böyle olur der gibisiniz. <clears throat> Ben kaçın kurasıyım. Sanki bunu bana yapmayacaktın der gibi aranızdan birileri. Bay olun bayan olun birine karşı resmen tüm dişlerinizi böyle bilemeye geçmişsiniz. Her an ham yapabilirsiniz.
Resmen böyle bir timsah gibi karşınızdaki kişiyi ham yapıp içinize alabilirsiniz. Bu kişiye karşı fena halde diş biliyorsunuz. Tüm dişlerinizi biliyorsunuz ki anında o kişiyi alıp hırsınız çıkana kadar, hıncınız çıkana kadar çiğneyip o şekilde yutacaksınız. Bakın resmen böyle birini kurban edeceksiniz. Dikkatli olun diye de uyarıyor. Ne kurban edin ne kurban edilin. Bitmiş bir ilişkiyi tekrardan canlandıracaksınız. Ex partnerden size bir haber gelebilir. Eski iş yerinden tekrar çağrılabilirsiniz çalışanlar. Bazı olayları ve bazı konuları sanki yeniden hayatınıza alıyor gibisiniz. Hayatınızdan çıkan birisi tekrar dahil olabilir. Birilerini hayatınızdan çıkarıyor iken eskide kalan, mazide kalan birileri de tekrardan hayatınıza girmek istiyor olabilir. Bir şans verecek gibisiniz birine karşı. Sizi üzen, kıran o kişi her kim ise buna yeniden bir şans verebilirsiniz. Mahzun mahzun size bakarken dayanamayacaksınız. Tekrardan bu kişiye bir şans verecek gibisiniz. Etrafınızdaki gizli düşmanlıklara dikkat edin diyor. İyiliğinizi istemeyen, zerre iyiliğinizi istemeyen birilerinin tehlikeli oyunlarına gelebilirsiniz. Oynanan oyunlar diyor. Dikkatli olun. Etrafınızda oynanan bir takım oyunlar olabilir. Dönen dolaplar olabilir. Bu kişilere karşı dikkatli olmanızda fayda var diyor. Şeytanlık içerisinde olan birisiyle bir cebelleşmeniz olabilir. İş ile alakalı ya da sevdikleriniz ve sevenlerinizi görmek için de olabilir. Bir yola çıkacaksınız. Yolunuz var. Manevi bir yol da sizi bekliyor sevgili ikizler burçları. Kafanızın içerisinde size iyi gelmeyen her şeyi komple bitiriyor gibisiniz. Yeni bir başlangıç yapacaksınız. Bakın burada yeniden başlama kartı vardı ya. Yeni bir başlangıç sizi bekliyor. Güç, kuvvet ve kudret sizde diyebilirim.
Asla seninle baş edemezler. Güç, kudret ve kuvvet sende. Bakın. Resmen asla seninle baş edemezler. Seni kurban etmeye çalışan birileri olabilir. Sizler bu kişilere kurban edeceksiniz diyor. Zaten size eksisi olan ama artısı olmayan birilerini hayatınızdan komple çıkarma kararı alıyorsunuz. Böylelikle daha da mutlu olacaksınız. Üzüldüğünüz, kabullenemediğiniz, hazmedemediğiniz o kadar konular var ki sanki bunları hiç kimseye anlatamıyorsunuz. Anlaşılmadığınızı düşünüyorsunuz çevreniz tarafından. Bu da haksız kişilere haklı muamelesi, haklı kişilere de haksız muamelesi yaptığınızdan kaynaklanıyor. Asıl dostlarınızla düşman, düşmanlarınızla da dost gibi olmuş olabilirsiniz ama gibi. Eski düşmandan asla dost olmaz. Eski dosttan da düşman olmaz. Bunun farkına varacaksınız ama belki bu ay, belki yarın, belki yarından da yakın. Bir takım olayların, bir takım konuların çok ama çok iyi bir şekilde farkına varacaksınız. Yanlış kişilere verdiğiniz değerlerden o kadar büyük pişmanlıklar duyacaksınız ki ama elinize geçmeyecek. Keşkeleriniz çok olacak. Kusura bakmayın ama keşkeleriniz çok olacak. Gene ne biçim yorum yapmışsın diyen olabilir videonun altına. Hiç umursamıyorum, önemsemiyorum artık. Engellemekten de bıktım bazı kişileri. Habire fake hesaplar ile geliyorlar. Artık kale bile almıyorum. Beğenmeyen izlemesin kanalımı. Benim elimden gelen budur. Güç, kuvvet ve kudret sizde. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin sizinle ilgili duygu düşüncelerine gelecek olursak ben seni hırs yaptım diyor. Resmen sizi hırs haline getirmiş. İlle de sen, ille de sen. Ya olacak ya olacak diyen bir kişi var. Bu kişi kendisine size hırs yapmış diyebilirim. Bir haber gönderecek. Aranızda bir iletişimsizlik var, bir kopukluk var, bir mesafe olabilir. Ayrı olanlar, soğukluk olanlar. Ulak haberdir arkadaşlar, ulak. Bu kişiden size haberler var, tez haber var. Sevdiğiniz kişiden tez haberler var. Bundan bir şey istemişsiniz ama hayır cevabı almışsınız ya da alacaksınız. Aklınızdaki kişi resmen hayır diyor. Yani ne bileyim eski seni mi istiyorum dediniz. Maddi ya da manevi ne istediniz bu kişiden bilmiyorum ama hayır cevabını yapıştırmış.
Bakın burada da ah, ah, kendinizi yetim kalmış gibi hissedebilirsiniz sevgili İkizler Burcu bay ve bayanları. Ya gerçekten böyle bir haber alacaksınız ya da böyle bir haber almış gibi ruhunuz acıyacak diyebilirim. Aranızdan birinizin tabii ki. Güzel kartlarımız da var. Bakın eskiden bitmiş bir olayı yeniden başlatıyorsunuz. Sevdikleriniz ve sevenlerinizle bir arada olmak için bir yola çıkacaksınız. Öyle yani. Atamanız olabilir, yer değişmeniz. Size yalan söylediğini hissediyorsunuz. Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişinin resmen size yalan söylediğini hissediyorsunuz. Seni çok özlüyorum diyor. Bakın aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi sizinle ilgili ne düşünüyor dediğimde senden ayrıldığım an seni özlüyorum diyor. Seni çok ama çok özlüyorum. İki şey arasında kaldım. Ailem ve sen. Aşk ve mantık diyor. Rüyalarımda seni görüyorum diyor aklınızdaki ve kalbinizdeki bu kişi. Evet sevgili İkizler Burcu bay ve bayanları, beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalı benden size bir emoji gelsin. Sizlerden de bana ufak bir emoji gelirse yorumlara harika olur. Beğeni yapmayı, like atmayı unutmaz iseniz süper olur sevgili ikizler. Sizleri de beğenenleriniz çok olsun, destekleyenleriniz bol olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, saygılar. Bay bay.